Gençler merhabalar. Günün fizik, kimya ve biyoloji sorularının çözümünde arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Çok kaliteli güzel sorular çözeceğiz. Öncelikle fizik sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bir hareket sorusu. Doğrusal yörüngede hareket eden K ve L cisimlerinin hız zaman grafikleri verilmiş. T eşittir sıfır anında yan yana olduklarına göre sekizinci saniyede aralarındaki uzaklık bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle sorudan önce size bir iki şeyi anlatmak istiyorum. Şimdi diyelim ki bir cismin hız zaman grafiği elimizde var. Bakın pratiğimiz neydi? X, V, A. Yani konum zamanın eğimi hızı verir. Hızın eğimi ivmeyi verir. Şimdi alta geçiyorum. Bakın siyahla gösteriyorum. İvmenin altındaki alan hız değişimini, hızın altındaki alan bize yer değiştirmeyi verecektir arkadaşlar. Şimdi bir cismin eğer grafiği arkadaşlar zaman ekseninin üstündeyse bu cisim artı x yönünde yol almış demektir. Yok efendim, zaman ekseninin altındaysa eksi x yönünde yol almış demektir. Bunun anlamı bu arkadaşlar. Şimdi soruya bakacak olursak K cisminin bakın grafiği kırmızı, hep zaman ekseninin üstünde, K hep artı yönde yol alırken L ise arkadaşlar burada eksi, burada artı yol almıştır. Ve dikkat ederseniz şu ikisi eşit arkadaşlar. dört saniye, dört saniye. Şu iki üçgenin benzerliğinden burası yirmi ise arkadaşlar karşı tarafta yirmi olacaktır. Burada bir kelebek benzerliğinden bire bir arkadaşlar burası. Bu durumda K'nın son hızı yirmi olacaktır. Peki ben K'nın aldığı yolu nasıl buluyorum? İyi bakın. Her zaman ister hızlansın, ister hızı azalsın. Hiç fark etmez. Bakın her iki grafikte de ilk ve son hızları topluyorum. altmış, ikiye bölüyorum. Zamanla çarpıyorum. Bu bana K'nın aldığı yolu verecektir. İster yavaşlama ister hızlanma fark etmez arkadaşlar. Burası otuz yapar. sekiz ile çarparsak iki yüz kırk metre. Bakın bunu çizmek istiyorum şurada. Evet. Şimdi O noktasında başlangıçta yan yana olsunlar. K artı X yönünde arkadaşlar ne kadar yol aldı? iki yüz kırk metre. Şimdi L'ye bakmak istiyorum. Bakın şimdi sileceğim. L arkadaşlar dördüncü saniyeye kadar eksi yönde, dört ile sekizinci saniye arasında ise artı yönde yol almıştır. Bu iki şekil simetrik olduğu için arkadaşlar L önce bakın sola gitmiş, sonra aynı yere geri gelmiş arkadaşlar. L başlangıç noktasındadır. Yani L yine burada olacak. Aralarındaki mesafenin iki yüz kırk metre olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, günün kimya e, fizik sorusu böyleydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi kimya sorusuna geçelim. Evet, kimyasal reaksiyonlarda hızla ilgili arkadaşlar sorumuz bugün bununla ilgili güzel bir soru, öğretici bir soru çözmeye çalışacağız. Gelin öncelikle bir soruyu okuyalım. Gaz fazında üç adımda gerçekleşen bir tepkimenin adımları aşağıda verilmiş. Bu tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Ben bunu şuna benzetiyorum. Bakın benim bu teşbihime dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bir düğün konvoyu düşünelim. En önde gelin arabası, arkada ise diğer arabalar tek şerit bir yoldan gidiyorlar. Şimdi bu gelin arabası arkadaşlar bizim Hacı Murad'ımız olsun. Biliyorsunuz maksimum otuzla gidebiliyor. Yani bunun hızı otuz. Arkada arkadaşlar dört halka olsun. Yok arkada şu sembol olsun. Yok işte şu olsun. Bunlar da arkadan gelen lüks araçlar. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bu konvoyun hızını kim belirler? Arkada B M W var, işte Mercedes var, Audi var, Ferrari var, var da var diyelim. Bu konvoyun hızını Hacı Murat belirler arkadaşlar. Bunun hızı neyse konvoyun hızı odur. Yani bu konvoyun hızını en yavaş olan belirler. O zaman kimyasal bir reaksiyonun hızını en yavaş olan basamak belirler. Umarım neden yavaş basamağın belirlediğini daha iyi anlatabilmişimdir. Ve unutmuyorsunuz, reaksiyonun hızı Hacı Murad'ın hızıdır. Yani yavaş olanın hızıdır. Hız denklemi yavaş basamağa göre yazılır. Hız denklemini buna bağlı olarak yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz soruya geçmeye başlayalım. üç adımlı arkadaşlar mekanizmalı bir tepkime olduğunu anlıyoruz. Bu tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar yavaş basamak bizim için önemli. O zaman bu tepkimenin hızını birinci adım belirler arkadaşlar. Birinci adım en yavaş basamak olduğu için tepkimenin hız denklemini birinci adıma göre yazıyoruz. Hızı arkadaşlar reaksiyona girenler belirler. Unutmayın. Bir hız sabitimiz var. K diyorum. Bakın giren H ikinin derişimi çarpı N O'nun derişimi arkadaşlar. Bunların gaz olduğunu söylediği için alıyorum. Yani tepkimenin hızı yavaş basamağın hızıdır arkadaşlar. H ikinin kuvveti bir. Dikkat ederseniz katsayısı bir olduğu için. N O'nun da kuvveti bir. Bunların arkadaşlar üslü sayılar gibi düşünün. Tabanlar çarpılırken üstler toplanır. Yani bu tepkimenin hızı ikinci derecedendir. Evet. Tepkime hızının arkadaşlar derecesinin iki olduğunu söyledik. Yani dördüncü öncülü doğrulamış olduk. Şimdi yavaş basamak ne demektir arkadaşlar? Bir tepkimenin bir basamağının yavaş olması oradaki aktivasyon enerjisinin yani aktifleşme enerjisinin çok büyük olduğunu gösterir. Biz enzimlere ne diyoruz? Aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandırırlar diyoruz. İşte arkadaşlar biyolojide dediğimiz o şeyle bu şey aynı. Yani burası yavaş olduğu için aktivasyon yani aktifleşme enerjisi büyüktür. Şimdi üçüncü maddeye bakın. Aktifleşme enerjisi en büyük olan birinci adımdır. Evet arkadaşlar, yavaş adımların aktivasyon enerjisi büyük, hızlı olan basamakların ise aktifleşme enerjisi küçük olur arkadaşlar. O zaman üç de doğru olmuş oldu. Hız denklemini arkadaşlar nasıl yazmış bu arkadaş? H iki O çarpı N demiş. Yani sallamış gitmiş. Arkadaşlar bu durumda ikinin yanlış olduğunu yakaladık. Net tepkime bütün tepkimelerin toplanmasıyla elde edilir. Dikkat ederseniz arkadaşlar şimdi bunları bir toplayalım. N O var, N O var. iki tane N O yazmış. H iki var, H iki var. iki H ikiyi yazmış. Bu N ile bu N birbirini götürdü. Arkadaşlar H iki O, H iki O iki tanesini yazmış. N iki var, onu da yazmış arkadaşlar. O'lar da birbirini götürmüş oldular. Bu yüzden birinci öncülde doğru olmuş oldu. Şimdi ara ürün ne demektir? Bir basamakta açığa çıkıp iki, diğer basamakta tüketilen maddelere ara ürün diyoruz. Ara ürün en sonda olmaz arkadaşlar. Bakın N'e bakın, birinci tepkimede açığa çıktı, ikinci tepkimede tüketildi. Ara ürün. O'ya bakın, açığa çıktı, tüketildi. Ara ürün. Bu yüzden N ve O ara üründür. Bu da doğru oldu. Yani B seçeneği bizim için yanlış oldu arkadaşlar. Umarım bu anlatım tarzımla güzel notlar alırsınız arkadaşlar. Bu notları mutlaka alın istiyorum. Güzel not tutun. Fizik, kimya, biyoloji soruları için birçok pratik veriyorum. Ve çok çok güzel sorular çözeceğiz. Nasıl sorular çözeceğimi bildiğim için bugünden itibaren bunu yapın arkadaşlar. Sonradan bu iş biraz daha yaş olur, öyle söyleyeyim. Evet, umarım kimya sorusu verim aldığınız güzel bir soru olmuştur. Şimdi arkadaşlar biyoloji sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biyoloji sorumuzla birlikteyiz. Ne diyor? İnsanda gerçekleşen aşağıdaki reflekslerden hangisinin çeşidi diğerlerinden farklıdır arkadaşlar? Öncelikle şöyle refleksleri kısaca bir anlatmak istiyorum. Bakın refleksler deyince aklımıza iki şekilde oldukları gelecek. Birincisi arkadaşlar kalıtsal reflekslerimiz. Şöyle kalıtsal refleks. İkincisi ise arkadaşlar kazanılmış refleksler. Evet. Şimdi kalıtsal refleksler arkadaşlar doğuştan var olan reflekslerdir. Doğuştan var olan refleks şöyle lerdir. Evet arkadaşlar, kazanılmış olanlar ise beyin kabuğu tarafından önceden öğrenilmiş. Yani öncelikle burada beyin kabuğu arkadaşlar bunu öğreniyor. Daha sonradan omurilik ya da omurilik soğanı tarafından kontrol ediliyor. Öncelikle bunu yazalım. Öncelikle beyin kabuğu tarafından öğrenilen, daha sonra işte arkadaşlar omuriliğe ya da omurilik soğanına devredilen ama her zaman beyin beynin kendisi bilgilendirilen refleksler arkadaşlar. Yani omurilik yapsa bile arkadaşlar beyin sürekli bilgilendirilir. Öncelikle doğuştan var olan şu reflekslerin arkadaşlar birkaç tane örneğinden bakalım. Mesela diyelim ki elimize iğne battı. Refleks olarak ne yaptık arkadaşlar? Eli çektik. Yani işte bu omurilik kontrolünde olan bir reflekstir arkadaşlar. Ya da işte nasıl söyleyeyim, mesela öksürme, işte hapşırma ya da işte arkadaşlar ya da yutma diyelim. İşte bu tür refleksler ise arkadaşlar öksürme, hapşırma, yutma omurilik soğanı refleksleridir.
Bakın bunlar doğuştan arkadaşlar, bebekler üzerinden düşünürseniz daha iyi. Yani bir bebek öksürüyorsa, hapşırıyorsa, bir şeyi yutabiliyorsa demek ki bu doğuştan geliyordur arkadaşlar. Ya da elimize iğne battığında çekilmesi arkadaşlar, bu küçük büyük kime yaparsanız onu çeker. Yani bunlar doğuştan gelir. Şimdi kazanılmış refleksler ise arkadaşlar ne dedik? Beyin kabuğu tarafından öğrenilmiş olacak ve öğrenildikten sonra da omurilik ya da omurilik soğanına devredilmiş olacak arkadaşlar. Mesela işte ne diyelim? Yürüme, yüzme, işte bisiklete binme ya da araba kullanma ya da dans etme. Arkadaşlar bunlara dikkat ederseniz yani sonradan öğrenilen reflekslerdir. Yani önce beyin bunu öğrenir. Daha sonradan arkadaşlar omuriliğe devreder. Bir bisiklete bak, bindiğinizde arkadaşlar önce bir beyin devreye girer. Bakın pedalları çevirirsiniz. Ondan sonra refleks olarak kendiliğinden gider arkadaşlar. Ya da arkadaşlar şöyle söyleyelim. Mesela limon görünce şöyle limon görünce ağzın sulanması. Evet. Bu yine arkadaşlar öncelikle limonun ne olduğunu bilmesi lazım. Yani bir bebek limon görünce ağzı böyle şey olmaz. Ekşime yapmaz yani. Neden? Çünkü limonun ne olduğunu bilmiyor. Yani bu sonradan öğrenilen bir şey olduğu için limon görünce mesela ağzın sulanması arkadaşlar burada ne vardır? Öncelikle beyin bunu öğrenmiş, daha sonradan omurilik soğanına devrettiği bir refleks türüdür arkadaşlar. Bu yüzden şimdi gelin bunları böyle kısaca anlattıktan sonra sorumuza bir bakalım. Ne diyor? İnsanda gerçekleşen aşağıdaki reflekslerden hangisi çeşit olarak diğerlerinden farklıdır arkadaşlar? Dikkat ederseniz yutkunma, hapşırma, öksürme ve göz kırpma. Arkadaşlar bunlar doğuştan gelen reflekslerdir. Ama bisiklete binme ve bisiklet kullanma ise arkadaşlar sonradan kazanılmış bir reflekstir. Öncelikle beyin bunu arkadaşlar öğrenir. Öğrendikten sonra artık bisiklete binebilirsiniz. Bu tür refleksler, yani sonradan kazanılmış refleksler arkadaşlar zamanla kullanılmasa bile zayıflar ama hiçbir zaman yok olmaz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yani cevabımız A seçeneğidir. Çünkü arkadaşlar bu kazanılmış bir reflekstir.
Şöyle kazanılmış refleks. Evet, günün fizik, kimya ve biyoloji sorularını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur sizler için. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. WhatsApp kanalımıza mutlaka katılın arkadaşlar. Orada hiçbir şeyi kaçırmamış olursunuz. Çünkü her şeyi oradan bilgilendiriyorum. Daha sonraki günün fizik, kimya ve biyoloji sorularının çözümünde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.